Selam gençler, bugün size hızlı koşma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Happy Runner oynayacağız arkadaşlar. Önce bir kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kasıyor arkadaşlar. Kasıyor mu? Niye donuyor oyun? Hayırdır lan sana. Arkadaşlar oyun çok kolay. Oynarsanız arkadaşlar oyun çok kolay. Eğlenceli oyun. Oyunu bitirdim bile dersiniz. Arkadaşlar video kısıyor işte bazen video kafam çıkıyor. Arkadaşlar bazen kayıt olmuyor. Üzgünüm, fazla video atamıyorum. Ama her zaman video atıyorum arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Onu ölüyordum ha. Eğlenceli arkadaşlar. Oyun sesini kırdım. Oyun oyun çok ses geliyor diye. Korku korku oyununda ikinci geldi arkadaşlar, korkuda ikinci bölümünü çekeceğim. İnşallah. Kastık. Heh. Oyun başlamış arkadaşlar. O yüzden kasıyor. Bize şeyimizi alalım dur. Oha, görmez adam. Bunlar ama arkadaşlar bu çok bu. Hadi. Ha, göstereyim arkadaşlar böyle durun. Ne oldu arkadaşlar? Ne yaşıyorsa sevipleri göstereceğim arkadaşlar. Böyle oyun bug'ıydı arkadaşlar. Oyun bazen bug'a girebiliyor. Yok. Koşmuyor ki. Heh. Dur lan. Şöyle böyle, böyle koşuyorsun, böyle çok işe yarıyor, çok tutuyor. Çok işe yarıyor arkadaşlar bakın. Özel, önce özellik geliyor hepinize. Bedava özellik. Oyun hemen oha oyunu bitirmişler. Arkadaşlar öldüm ama hayır ya. Oo. Öldüm ya. O ne ara bitiriyorsunuz? Arkadaşlar ya. Of.
Aa, zıplama şeyim varmış. Biraz biliyorsunuz ve kazandık oyunu. Aa, öldük lan. Arkadaşlar böyle işaret çıkıyor kırmızı. Başladık. Bıktım ben yarıştan artık. Biraz ananı o çok zor. Ölürsek videoyu kapa kapatırım. Şimdi biraz bazen kısa geliyor, kısa geliyor. Oha. Dümdüz koşarsak arkadaşlar, dümdüz koşarsak. Evet. Videonun herhalde sonuna geldik. Arkadaşlar videonun sonuna geldik herhalde. Bilmiyorum kaç dakika oldu ki. Video like at. Arkadaşlar bir dakikalık video durduracağım video şimdi. Bir dakikalık video. Bir dakika durdurun arkadaşlar. Kaç, kaç dakika oldu arkadaşlar, son elimiz oldu herhalde bundan sonra. Oynayalım pro. Biz pro. Oha. Anam. Herkes intihar edeceğim. Ölüyorum hep. Allah. Hayır. Ve arkadaşlar oyun bitmiyor. Oyun çok zor. Yeniden yarış başlayacak. Son yarışımız herhalde bu. Evet, cennet yarışı. Arkadaşlar yarış çok zor ya. Bak bıktım ya, bıktım. Yenemiyoruz ya. Yenemiyoruz ya arkadaşlar, çok zor ya. yedi saniye, beş, üç, iki, bir başla, koş koş koş. Ha bu yine bu kadar. İş, arkadaşlar ben de proyum. Bakın izleyin şimdi beni. Ah! Hayır ya, ölürsem video biter dedim. Tamam, ölürsem video bitecek arkadaşlar. Ölürsem video bitecek. <laughs> Bu saymaz ama, bu saymaz. Direkt atlayamadım. Dur şey yapmadım ama. Ölürsem video bitecek. Evet, zıplıyorum. Ölmedim. Dönüyorum, dönüyorum. Zıplamadı arkadaşlar.
Bu hani günde iki tane video oluyor.
Video sonuna geldik. Like atmayı. Like atmayı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz.